Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, torba yasayla birlikte sorunlarına çözüm beklerken istedikleri sonucu alamayan rödevans usulü kömür üreten iş adamlarıyla yaptığı toplantı sonucu beklentileri dikkate alarak yeniden değerlendireceklerini ifade etmişti. Sektörün öncülerinden ve istikrarlı isimlerinden iş adamı Yusuf Günay, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'la yapılan o toplantının detayları, talepler ve sonuçları hakkında bilgi verdi.
Enerji Bakanımız Karadon'da, Kilimli'de, Zonguldak'ta madenlerle ilgili incelemelerde bulundu. Madencilerle görüştü. En sonunda da saat on dokuzda da maden işverenleriyle e, toplam yirmi yedi tane işverenle Dedeman Otel'de bir toplantı yaptı. Bu toplantıda torba yasa diye adlandırılan o yasada çıkan ve maden işverenlerini zaman açısından, e, ücretlerin yükseltilmesi açısından nasıl etkilediklerini bize sordu. Biz kendisine bu yapılan büyük e, zaman kaybından dolayı Zonguldak'ta madenciliğin yapılamayacağını, bu bölgede üretilen kömür damarları e, oldukça dar, kömürü kaliteli bir kömür, üretilmesi çok zor, e, tabiat, coğrafya nasıl kırıksa yer altında da kömür damarları bu şekilde kırıktır.
Günay otuz iki lira olarak ödedikleri ton başına rödevans bedelinin beş liraya inmesini talep ettiklerini söyledi.
Onun için bize iyileştireceklerine dair söz verdiler. otuz iki lira ödediğimiz rödevansı beş liraya, yüzde kırk buçuk olan sigorta primleri e, toplamını yirmi buçuğa indirilmesini, maden atıklarından rödevans dediğimiz kira bedelinin alınmamasını, vergi kan-, usul kanunundaki gibi hurdada olan yüzde bir gibi K D V'nin uygulanmasını kendisinden istedik. Bu şekiller düzeltilecek olursa Zonguldak'ta bu anda bu kanundan dolayı beş bin beş yüz civarında olan çalışan iki bin, iki bin beş yüz seviyesine inmiştir. Bunlar düzeltilecek olursa bir yıl içerisinde Bu sayı beş bin civarında yeniden yükselir.
İsteklerinin son düzenlemeler çerçevesinde çok imkansız şeyler olmadığına dikkat çeken Günay, istedikleri şekilde düzenleme olması durumunda istihdamda ciddi bir artış olacağına dikkat çekti.
altı bin tane çalışan demek kırk bin nüfus yapar. Zonguldak ve çevresine çok büyük faydalar sağlar. Bunlar düzeltecek olurlarsa biz maden işine devam etmeyi yeniden düşünebiliriz.
Günay, muhalefet partilerinin sektörle ilgili bol kepçeden konuştuğunu belirterek açıklamaları eleştirdi.
E, muhalefetin bol kepçeden konuşması Zonguldak madencilerine, Türkiye'deki tüm madencilere büyük darbe vurdu.